Herkese merhaba. Eylül ayında hayatına bolluk, bereket, mutluluk, aşk mı katmak istiyorsun? Ya da çocuk okula başladı, kariyer lazım, sınavlar lazım, onun akademik çalışmalarını yükseltmek istiyorum mu diyorsun? Belki de iş yerinde bu ay daha fazla müşteriye ihtiyacım var. O zaman ne yapıyoruz? Eylül ayı etkilerine göre Feng Shui ile birkaç dokunuş yapıyoruz mekanlarımıza ve Eylül ayının olumlu tüm enerjilerini böyle kendimize kendimize çekiyoruz. Peki nasıl yapacağız bunları? Şimdi her mekanın Feng Shui haritası vardır. Bu harita kendine özgüdür. Nasıl ki bizim bedenlerimiz kendimize özgü, o mekanların haritası da kendine özgü. Yani her mekanın haritası birbirinden farklıdır. Bu ne demek? Mekanın yapılış tarihi, mimari projesi, Luhan pusulayla ölçümüne göre ayrı bir harita çıkıyor. Yani birçok okuduğumuz genel geçer bilgiye ters, her mekanın güneybatısı aşk yönüdür, her mekanın bilmem ne yönü kariyer yönüdür gibi bir genel geçer kavram yok aslında. Bu Feng Shui haritasına göre her mekanda denk gelen alanlar ayrıdır. Örneğin benim yatak odama bereket, huzur denk geliyorken sizin yatak odanıza hastalık denk geliyor olabilir. Sizin evinizin kuzeybatısında rekabet, sıkıntı varken benim evimin kuzeybatısında aşk, yaratıcılık olabilir. Dediğim gibi hepsi bizim bedenlerimiz gibi kendine özgü bir haritayla ortaya çıkıyor. Peki bu harita haricinde neler var dikkat etmemiz gereken? Şimdi senelik ve aylık etkiler var. Benim Feng Shui'de en çok sevdiğim kavram aslında zaman kavramı. Niye? Diyelim ki bir mekanın haritası güzel çıktı. Örneğin benim şu an bulunduğum bina 1800 yıllardan kalma eski bir Levanten köşkü. Feng Shui haritası çok güzel olsa da bu mekanda yaşayan herkese yüzyıllardır mutluluk, bereket, huzur mu katmış? Hep bu böyle sürdürülebilir gidebilir mi? Hayır, çünkü zaman değiştikçe enerjiler değişiyor. Benim de o yüzden en sevdiğim kavram zaman kavramı. Çünkü o zaman değiştikçe bizim hayatımızın o gündem konusu değişiyor aslında. Yani senelik ve aylık etkiler benim için o dönemin biraz daha gündemini belirliyor diyebilirim. O yüzden her mekanda senelik ve aylık etkilere göre küçük dokunuşlar yapmayı çok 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 öneriyorum ki o ayın bereketini hayatımıza çekelim. O ayın aşk yaratıcılığını hayatımıza çekelim. Peki Elvan bu nasıl olacak dediğinizi duyar gibiyim. Özellikle de herkesin yönleri çok çok fazla karıştırdığını biliyorum. En çok gelen soru o oluyor.
Şimdi bazı bilgileri kenara koyuyoruz dedim. Bu nedir? Kapıya göre yön bulmak, ön cepheye göre yön bulmak, bilmem neye göre yön bulmak. Bunların hepsini puf uçurduk gitti. Niye? Pusula icat edilmiş. Biz pusula icat edilmişken neden pusulayı kullanıp da yönlerimizi bulmuyoruz? Örneğin telefon icat edilmişken biz hala dumanla iletişim kuruyor muyuz? Hayır, telefonu kullanıyoruz. O zaman pusulamız icat olmuşken kapıya sırtımızı dönüp yön bulmak, işte bacaya sırtımızı dönüp yön bulmak gibi kavramlar biraz anlamsız. Şimdi nasıl bulacağız o yönleri? Normal aslında pusula yönleri evinizde hiçbir şekilde değişmez. Yani güneşin doğduğu yer doğudur, battığı yer batıdır. Şöyle bir camdan baktığınızda güneş bu taraftan mı doğuyor? O zaman evet, evinin salonu mu o tarafta? Senin için o zaman salonun denk geldiği yer doğu. Tam tersi battığı yerde batı. Onlara göre yönlerinizi planlayabilirsiniz. Pusulaya göre bakabilirsiniz. Ya da şu an bir sürü uygulama var. O uygulamalardan konum vesaire buluyoruz zaten. O konumdan zaten apartmanın tepesinden bakıp sizin güneyiniz, batınız neresi onları da az çok kavrayabilirsiniz. Peki bunu planlarımıza nasıl yerleştireceğiz? Geldik en önemli soruya. Bir, ölçeklendirilmiş krokiye ihtiyacımız var. Feng Shui'nin olmazsa olmazı, her yemeğin tuzu gibi bizim de mutlaka ölçeklendirilmiş bir krokiye ihtiyacımız var. Evinizin ölçülerini aldıktan sonra şöyle bir taslak kroki çizin. Yani bunu çizmek için kareli kağıtları kullanabilirsiniz. İlla bizimki gibi mimari projeler kullanmanıza gerek yok. Kareli kağıtlarla ölçeklendirip bir taslak kroki çizdikten sonra şu planda gördüğünüz gibi böyle bir baklava dilimlerini oluşturacağız. Evimizin merkezinden. O baklava dilimlerinin hepsi bizim için bir yönü temsil edecek. Dedik ya güneş nereden doğuyor diye. O planı koyduğumuzda baklava dilimlerine göre baktığımızda güneş nereden doğuyor? Bu taraftan. Evet, doğuyu koyduk, batıyı koyduk, kuzeyi koyduk, güneyi koyduk. Artık yönlerimizi biliyoruz. Peki Eylül ayında bu yönleri nasıl kullanacağız? Hangi alanda neye ihtiyacımız var? Şimdi gelelim en güzel konuya. Bizim için en güzel yönlerden bir tanesi, ondan başlayayım, Güneybatı yönü. Güneybatı yönünde senelik etkilere göre 8 bereket yıldızımız vardı. Yani giriş kapınız, yatak odanız, salonunuz, eviniz bir müstakil evse havuzunuz vesaire hareketli alanlarınız güneybatıya denk geliyorsa bu ay sizin için para, bereket, kariyer biraz daha ön planda olacak. Ne demek bu? Senelik etkilere göre 8 bereket yıldızı var burada. 2026 Şubat ayına kadar Çin takvimine göre 2025 yılı etkileri devam edecek.
Bu ay bizim için güneybatı yönüne bir akademik başarı kariyer yıldızı denk geldi. Yani bizim bu alanı örneğin bir çalışma alanı oluşturmak istiyorsak kendimize ya da çocuğumuza bu alanda oluşturabiliriz. Biz kariyerimizi güçlendirmek istiyorsak, ben bu ay kendime bir bereket köşesi yapmak istiyorum diyorsak eğer, güneybatı yönünü kullanabiliriz. Güzel bir tarafı aylık etkiler ve senelik etkiler mekanın Feng Shui haritasıyla ve kendi içlerinde etkileşime girerler. Bu etkileşime göre bir su elementidir akademik başarı kariyer. 8 bereket yıldızının da su elementine ihtiyacı vardır. Yani bu ay denk gelen buraya akademik başarı kariyer yıldızı etkisi 8 bereket senelik etkiyi de güçlendirecektir. Peki biz bu etkiyi güçlendirmek için daha fazla ne yapabiliriz? Mekanlarımızda bu yönde gri, siyah, beyaz eşyalar kullanabiliriz. Metal aksesuarlar, cam aksesuarlar kullanabiliriz. Bunların hepsi bizim için güneybatı yönünde para, bereket ve kariyerimizi destekleyecek. Eğer biz bu alanda bir çalışma alanı oluşturduysak, örneğin o kariyer etkisini daha da güçlendirmek için bir pagoda objesi kullanabiliriz masamızın arkasında. Bunu bir işte aksesuar olarak var, onunla kullanabiliriz ya da tablolarda kullanabiliriz. Bir dağ figürü arkamıza koyabiliriz. İçinde dağ içeren bir tablo koyabiliriz. Onlar da bizim için arkamızda bir başarıyı temsil eder. Bizim daha onlardan güç almamızı temsil eder. Bu tarz objelere ulaşmak için aşağıdaki linkte tıklayabilirsiniz. Oradan da Feng Shui ile ilgili objeleri görebilirsiniz. Dedik ki güneybatı yönünde giriş kapısı aktif alanları olanlar bu ay şanslı. Peki batı yönünde bizim için ne var? Batı yönünde senelik etkilerde 4 aşk yaratıcılığımız vardı. Bu ay hukuksal problem denk geldi. Şimdi hukuksal problem otorite, işte bizden üst makamla ilgili olan sıkıntılar, problemler, devlet, beklenmeyen cezalar demek. Çözüm için bizim normalde ağaç ve su elementi kullanmamız gerekiyor. Ama şöyle bir handikap var. Senelik etkilere göre burada 4 aşk yaratıcılık yıldızımız var. Ve onun için kullanılmaması gereken yıldız da element de ağaç ve su elementi. O yüzden bu alanda açıkçası sizin odak noktanız neyse biraz ona göre çözüm üretmek gerekiyor. Eğer hukukla ilgili bir probleminiz varsa, cezalarınız varsa, işte patronunuzla, yöneticinizle problemleriniz varsa o zaman buraya bir ağaç elementi, mavi, yeşil, kahverengi kullanabilirsiniz. Ya da en klasik çözüm şeffaf vazoda 3 dal bambudur. Onu kullanabilirsiniz. Ama bu kullandığınız ağaç elementi maalesef senelik etkilerde olan ilişkilerinizin etkisini birazcık olumsuz etkileyecektir. O yüzden tarafını seç diyorum. İlişkiler mi, İş mi, kariyer mi, hukuk mu? Birazcık ona göre çözüm yapmak gerekiyor. Eğer ben ilişkilerimi olumsuz etkilemesin, yani hukukla ilgili bir sıkıntım yok diyorsanız biraz daha bu alanı kendi haline bırakmakta fayda var diyebilirim. Olumsuz bir alanımız var. Mutlaka mutlaka çözüm üretilmesi gerekiyor. Kuzeybatı yönünde bu ay 5 kaza bela talihsizlikler var. Biz bu 5'in adını eşim bir yıl boyunca giriş kapısı 5 olan bir yerde oturduktan sonra lanet 5 koydu. Gerçekten bir şeylerin böyle ters gitmesini, olumsuz olmasını, tam böyle bir şey oldu derken son anda bir şeylerin olmayışını sembolize ediyor. Aslında özellikle giriş kapınız ve aktif alanlarınız, işte az önce dediğim gibi salon, işte müstakil eviniz varsa bahçe alanları ya da yatak odası gibi bir alana denk geliyorsa mutlaka bu yönde çözüm üretilmesi gerekiyor. Kuzeybatı yönünde bu 5 kaza belanın olumsuz etkisini azaltmak için metal bir eşya kullanabiliriz. En klasik çözüm metal rüzgar çanıdır. Onu kullanabilirsiniz. Ya da bu alanlarda benim de sevdiğim bir çözüm yuvarlak bir kase, altı metal para, kaya tuzu, su. O zaten suyun böyle sürekli oksitlendiğini, kötü olduğunu göreceksiniz. Onu böyle o suyu düzenli olarak değiştirmek gerekiyor. O da bizim oradaki en azından olumsuz etkiyi alıyor diyebilirim. Şöyle bir metal bir hatta gong da kullanabilirsiniz. Bunlar hem mekanlardaki o ses enerjisiyle birlikte metal rüzgar çanı da aynı şekilde oradaki o ses terapisiyle o enerjiyi düzenliyorlar. Hem de bizim için metal etkisiyle o alanda o 5 kaza belanın olumsuzluğunu azaltıyorlar. Geldik kuzey yönüne. Kuzey yönü de bizim için bu ay güzel bir yön. Bereket ve mutlu olayları temsil ediyor. Bu ne demek? Özellikle aile içi mutlu olaylar aktif oluyor. Para bereket aktif oluyor. Yani sizin özellikle giriş kapınız, yine aktif alanlarınız, salon, mutfak, işte havuz vesaire gibi alanlar kuzey yönünde ise şanslısınız. Kuzey yönünde kapı, pencere ne varsa bol bol açın, bol bol havalandırın. Mekanlarınıza oradan güzel enerjiler girsin. O çi enerjisi hayatınıza dolsun dolsun dursun. Şimdi burada 9 bereket etkisini güçlendirmek için normalde element dengesine göre bizim kullanmamız gereken element ateş elementi en aktif. Ancak evinizin Feng Shui haritasını bilmiyorsanız ateş elementi kullanmanızı pek önermiyorum. Her rengin, her elementin bizim için iyi ve kötü yanları var. Bazı şeyler oradaki elementleri olumsuz etkiliyor.
Benim için de en dikkat edilmesi gereken ateş elementi olmasının sebebi ateş elementi hastalık alanını dürter. Kaza bela talihsizlik alanını dürter. Hukuksal problem alanını dürter. Rekabet alanını dürter. O yüzden mekanınızın haritasını bilmiyorsanız ateş tonlarını kullanmak birazcık riskli. Kırmızı, turuncu, mor, pembe bunları çok kullanmayın derim. Mesela bu arada az önce kuzeybatı demiştik. Kuzeybatı yönünde de bir ay boyunca çok ateş elementi kullanmanızı önermem. 5 kaza belayı dürtecektir. Peki Elvan, biz burada ne yapacağız? Kuzey yönünde 9 bereketi güçlendirmek istiyoruz diyorsanız. Şimdi burada senelik etkilerden de 7 rekabet vardı. 7 rekabet de bir ağaç elementi ister. 9 berekete de ateşe bir ağaç koyarsak o da böyle daha da güçlenir, desteklenir. Bu alanda ağaç elementi kullanabilirsiniz. Mavi, yeşil, kahverengi, ahşap materyaller çok uygun, siyah kullanabilirsiniz. En klasik yöntem 7 rekabetin etkisini azaltmak için şeffaf vazoda 3 dal bambudur. Yine onu kuzey yönünde mekanlarınızın kullanabilirsiniz. Bu alanlarda kuzey yönünde kullanacağınız ağaç element, mavi, yeşil, kahverengi, ahşap malzemeler sizin hem aylık bereket, mutlu olaylar etkisini güçlendirecektir, hem de o senelik rekabet etkisini biraz daha düzenleyecek. Özellikle işle ilgili, ev içinde partnerinizle bir rekabet probleminiz varsa ya da iş yerinde rakipleriniz varsa o zaman sene boyunca burada şeffaf vazoda 3 dal bambu kullanmanızı tavsiye ederim. Geldik kuzeydoğu yönüne. Kuzeydoğu yönünde sene boyunca sıkıntılı bir yıldızımız var. 5 kaza bela talihsizlik. Yani bu alanda mutlaka mutlaka bizim bir metal rüzgar çanı kullanmamız gerekiyor. Ya da böyle bir gong, siyah metal aksesuarlar. Bu ay bu alana 7 rekabet denk geldi. 7 rekabetin etkisini azaltmak için ay boyunca kuzeydoğu yönünde şeffaf vazoda 3 dal bambu, ağaç element, mavi, yeşil, kahverengi eşyalar kullanabilirsiniz. Kullanmanızı öneririm. Özellikle siyah kullanırsak siyah hem 5 kaza belanın etkisini, senelik etkilerin etkisini azaltacaktır. Hem de 7 rekabetin etkisini azaltacaktır. Sene boyunca bu alanlarda çok vakit geçirmemeye çalışalım. Çok aktif alanlarsa eğer düzenli olarak bu alanlarda sizin için o enerji temizliği yapan şey neyse, kimisi işte orada Böyle ses çanaklarıyla, gonglarla temizleme yapmayı sever. Kimisi farklı çözümlerle temizlik yapmayı sever. O yönlerde biraz daha bir temizlik yapmaya ihtiyaç var. Tabii ki de mekanın Feng Shui haritası biliyorsunuz. Her zaman söylediğimiz birinci önceliğimiz. Bu alanda ne denk geldiği çok önemli. Eğer senelik etkilerden 5 kaza bela geliyorken bir de mekanın haritasında 5 kaza bela varsa birazcık işlerin iyice ters gitmesini sağlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ben hastalıkla boğuşuyorum diyorsak eğer, doğu yönü bizim için bu ay çok önemli. Doğu yönünde senelik 9 bereket mutluluk yıldızımız var. Ancak aylık 2 etkisi geldi. Yani hastalık. Doğu yönünde bu ay mutlaka metal, gri, siyah, beyaz, siyah bir aksesuar kullanmanızı öneririm. Çünkü o iki hastalığın etkisini azaltacak element bizim için bu. Bu alanlarda yatıyorsak biraz dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi bir hastalıkla ilgili probleminiz varsa mutlaka mutlaka bu yöne bir çözüm üretin. Giriş kapınız doğu yönündeyse, eğer aktif alanlar doğu yönündeyse, örneğin televizyonunuz vesaire gibi hareketli eşyalarınız doğu yönündeyse mutlaka çözüm üretmek gerekiyor. Tekrar hatırlatıyorum, gri, siyah, beyaz, metal aksesuarlar, cam aksesuarlar bu alan için çok uygun. Doğu yönünde hastalığı düzenliyoruz. Güneydoğu yönünde senelik etkilere göre bir akademik başarı, kariyer yıldızımız var. Bu alanı Şubat'a kadar böyle kariyer çalışmaları için kullanabiliriz. Çalışma masası alanlarını burada bulundurabiliriz. Giriş kapımız güneydoğu yönündeyse bizim için güzel, sene boyunca biraz daha kariyer, bereket ve akademik çalışmaların aktif olduğu bir yön olacak. Ama bu ay tartışma, öfke, iletişim sorunları denk geliyor. Partnerimize biraz problemlerimiz varsa, kendimizi gergin, huysuz ve de mutsuz hissediyorsak o zaman güneydoğu yönüne biraz çözüm üretmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir handikap var. Az önce 9 berekette dediğim gibi 3 tartışma öfkenin çözümü için ateş elementi kullanmak gerekiyor. Ama maalesef evinizin haritasını bilmiyorsanız tekrar diyorum, ateş elementi kullanmanızı çok önermiyorum. Ama deneyerek gidebilirsiniz, böyle iletişim, gerginlik problemleri yaşıyorsanız birazcık bu alanlarda dikkatli olmakta fayda var. Toprak elementi de ikinci bir çözümdür. Toprak elementi de 3 tartışma öfkenin etkisini azaltır. İşte krem tonları, sarı tonları, granit, porselen, toprak malzemeler, seramik, bunlar da bu alanda kullanılabilir. Ama iki element de işte 5 kaza bela, iki hastalığın etkisini güçlendireceği için birazcık dikkatli olmakta fayda var diyebilirim.
Güney yönünde senelik etkilere göre altı hukuksal problemimiz vardı. Otorite, patron, yönetici, devlet, beklenmeyen cezalar, işte davalar vesaire gibi konularda problem demek bizim için. Şimdi bu alanda bu problemi azaltmak için bizim ağaç ve su elementine ihtiyacımız var. Aylık etkilerden buraya bereket yıldızı denk geldi. Bereket yıldızı da bizim için 2024'te kadar aktifti. 8 bereket. 2024 sonrasında da onu düzenlemeye gitmek için metal ve su elementi kullanmamız gerekiyor. Ama bu alanda su elementi kullanırsak, yani siyah, cam, koyu lacivert, hem altı hukuksal problemin senelik etkisini azaltmış oluruz, hem de 8 bereket etkisini düzenlemiş, güçlendirmiş oluruz. O yüzden bizim güney yönünde mekanlarımızda kullanacağımız şey ne? Siyah bir obje, cam bir obje, siyah metal bir şeyler olabilir. Ama hukuksal problemi metal dürter, o yüzden metal konusunda birazcık dikkatli olmak gerekir. Siyah cam bir aksesuar aslında bu ay buradaki 8 bereketi güçlendirmek için çok ideal olur diyebilirim. Şimdi merkezde bizim için senelik 2 hastalık etkisi vardı. Aylık 4 aşk yaratıcılık geldi. Ama maalesef bu ay çok ilişkilerimizi böyle güçlendirebilecek bir alanımız yok. Bizim çünkü 4 aşk yaratıcılık için ateş elementi kullanmamız lazım ama 2 hastalık ateş elementini dürter. Burada şunu yapabiliriz. Ben hayatıma bir ilişki sokmak istiyorum diyorsak eğer, evimizin merkezinde bir ilişki köşesi gibi bir köşe yaratabiliriz. Burada normalde 4 aşk yaratıcılıkta da ateş elementi gerekir ama onu kullanmıyoruz zaten, burada 2 senelik etkilerde de hastalığı dürteriz. Onun yerine çift objeler, bana mutlu bir ilişkiyi çağrıştıran objeler, tablo vesaire ya da aşkı sembolize eden Çin figürleri var. Linkten ulaşabilirsiniz. Onları bu alanda kullanabilirsiniz. Ama kullanacağınız eşya mutlaka mutlaka size mutlu bir ilişkiyi çağrıştırıyor olması lazım. Aradığınız şey ilişkide ne? Tutku mu? Güven mi? Huzur mu? Baktığınızda o tabloya, o çifte o duyguyu yaşıyor olmanız lazım. Lütfen buna mutlaka mutlaka dikkat edin. Senelik etkiler ve aylık etkilere göre Eylül ayı enerjileri bizim için böyle. Merak ettikleriniz varsa lütfen siz de yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince cevaplandırıp enerjilerimizi daha da güzel bir hale getirmemizi sağlayayım. Kendinize iyi bakın.